doğru kişi ya da gerçekten bu işe uygun bir hikayesi var ya. Şimdi benim de onunla ilgili bir örneğim var aslında.
Ya
Ben de eski bir bankacıyım.
çok önemli.
Yani ben iktisat mezunuyum. Sakarya İktisat mezunuyum.
Hı hı.
Hamburg Üniversitesi'nde de işletme iktisat okudum. Bizim dönemimizde şöyle bir şey vardı. Biz bankaya gireceğiz. Acayip şeyler olacak yani.
Hı.
Şimdi kendimizi çok yani kreatif, yaratıcı görüyoruz ama bankacılık bizim bildiğimiz bankacılık değil aslında. Yani biz öyle bir kafamızda kurmuşuz ki bankacılığı.
Değil mi?
Ben Finans Bank'a girdim. İşte 1,5 yıl dayanabildim. Yani çünkü kendimden bir şey vermediğim zaman ben kendi iyi hissetmedim. Yani o dediğine geliyor biraz sanki. Mesela yine dediğin gibi iyi bir notlarla giriş yapıyorsunuz. Ancak o işin çok size gerçekten oturup oturmadığı için bir sürenin geçmesi ve onu sizin keşfetmeniz gerekiyor.
Değil mi?
Böyle de bir durum var.
Ya şöyle bu BCG diye bir şey var işte McKinsey gibi bir danışmanlık şirketi. Bunlar da bayağı aslında McKinsey'den daha iyi falan da diyorlar falan. Biz de bir ara Sabancı'da çalışma fırsatı bulmuştuk. Neyse özetle bu adamların bir tane makalesi var. Diyorlar ki yani bu çok da yakın 2019'da yayınladılar. Dünyadaki diyorlar en büyük sorun. İK sorunu demiyorum bakın. En büyük sorunlardan biri insanların mismatch olması yani yanlış işlerde oturuyor olması diyorlar. Çok büyük bir sorun. Yani ve Türkiye'de de bu %40 olarak yaklaşık tahminlenmiş. Yani düşün Türkiye'nin %40'ı yanlış iş yapıyor. Kuru yemişçiye gidiyorsunuz adam sinirli mesela. Hani çok sinirli bir adamın kuru yemişçi olması zor değil mi?
<laughs>
Hani ya da İK'da mesela değil mi?
Yani gülmeyen esnaf olmasın derler ya. Gülmeyi bilmeyen esnaf olmasın.
Değil mi? Yani mesela ben de bir ara bir dayım esnaflık yapmıştı Almanya'dan döndüğünde bir öyle bir deneyimim oldu. Lisedeyken bir şarküteri falan işletme durumum da oldu. Karşıda bir kuru yemiş vardı. Mehmet Efendi. Yani hiç mi gülmez bir insan canım?
Hı hı.
Hani mesela o yüzden benim verdiğim örnekler hep böyle hayattan. Ama hep de sorun yaşardı müşteriyle. O yüzden düşünün yani o kuru yemişçilik bir şekilde babadan kalmış bir yerden kalmış orada. Şimdi bir holdinge gelin. Holdinglerde de böyle insanlar var. Ya bakıyorsunuz İK direktörüne yani olmasan daha iyi. Hukukçuya bakıyorsunuz çok katı. Yani hukuk değişen bir şey aslında. Hele günümüzde dünya çok değişti. Mesela hukukçularda da ben onu göremiyorum.
Kesinlikle.
Yani o esnekliği göremiyorsunuz. Yani tamam karar var şu var ama hani birazcık da esnek olmak gerekiyor. Çünkü teamüllerle de aralarda boşluklar var. O boşlukları nasıl dolduracaksınız? Ya da gidiyorsunuz satış pazarlamacı ikna gibi yok gibi.
Ya
Buyurun.
Ya orada şey olabilir mi? Bazen hani eskiden mesleklere insanlar çok fazla dokunamıyordu. Yani bir mesleğe sahip oluyordunuz ve başka bir meslekteki kişi sizin mesleğinizle ilgili çok fazla bir bilgi ağına sahip olamıyordu ama bu internet çağında böyle bir zamanda öyle bir durumdayız ki yani bir konuyu alsanız ve onun üzerine 2 ay yoğunlaşsanız, fazla değil 2 ay ciddi anlamda yoğunlaşsanız, belli bir düzende çalışsanız belli bir bilgi birikimi, merak oluşacak ve bunu devam ettirdiğinizde bir iki sene sonra belki o işi yapan herhangi bir yönetici kadar bilgi sahibi olabilirsiniz. Böyle garip de bir durum da söz konusu. Herhalde insanlarda böyle bir tedirginlik de zaman zaman oluyor. İşte o defans da biraz buradan geliyor sanki. Hani.
Ya şey önemli. Ben bu çağın en önemli bir başka yetkinliğinin de yani literatür çalışmalarında da bu gözüküyor. Meraktan sonra öğrenme yeteneği olduğunu düşünüyorum. Yani öğrenmeyi öğrenmek diye bir şey var.
Bu aynı şeyi tekrar ettiğiniz zaman zaten çok istiyorum şimdi bu saatte. Yani mesela düşünmeyi düşünmek dediğinizde dünya tarihi felsefe çıkıyor. Mesela öğrenmeyi öğrenmek dediğinizde öğrenmekten çok daha, ben buna atom bombası etkisi diyorum. İnanılmaz bir şey. Çünkü nasıl öğreneceğinizi mesela çoğu insan bilmiyor. Yani ben geçenlerde bir üniversitede konuşma yaptık. Hani orada gelecekle ilgili bir konuşma. Üniversiteler yok olacak dedi. Kıyamet koptu falan. Halbuki yani yok olacak. Hani bunun lamıcımı yok. Bu şekilde olacak. Ama şimdi öğrenmek yok olmayacak hiçbir zaman. Yani mesela buradan tavsiyem de insanlara nasıl öğrendiklerine de bir baksınlar. Yani haftalık planlar, tabii buyurun.
Sen bu arada bizim gelecek hafta yapacağım bütün böyle konuşmaların da içerisine atıflarda bulunuyorsun. Gelecek hafta yine Özel Koç diye bir değerli bir eğitmen abimiz var, büyüğümüz var. Onunla işte kendi kendine öğrenmeyi konuşacağız. Çünkü hani yani böyle de paylaşmadım zaten.
Vallahi hiç bakmadım da hani denk gelmedim. Tesadüf oldu.
Hani paylaşmadım ama gerçekten çok güzel bir yerden yakaladım. Buyur, devam et istersen.
Yani bu öğrenmeyi öğrenmek çok önemli. Özlem Hanım demiş de sadece diplomayı başarı için yeter sanıyorduk ama çok fazla maalesef diyoruz. Ya hala öyle. Bu soruyu şimdi hani biz konuşuyoruz ama mesela Faruk Eczacıbaşı ile bir etkinlik yapmıştık. Biz ondan önce de bir toplantıda karşılaştık. Birisi sordu. Dedi ki ya çocuğum var, okula yollayayım mı yollamayayım mı? Faruk Bey dedi ki bunları sağlamanız lazım dedi. O yüzden önemli olan diplomalar, sertifikalar değil. Sizin fikrinizi değiştiren bir eğitim alın mesela. Bence ben buna çok dikkat ederim.
Kesinlikle.
Bütün eğitim gelişim süreçleri bence bir ikna sürecidir. Yani ben eğitimlerin başında her zaman insanları ikna etmeye çalışırım. Gerçekten buraya gelmeme değdi mi? Şuna mesela ikna etmeye çalışıyorum. Güzel bir gün düşünün. Böyle dışarısı çok güzel. Gezseniz çok iyi olur. Böyle hani ormanda, denizde neyi seviyorsanız. Oraya mı gitmek istersiniz, buraya mı? İşte bu eğitimde, öğrenimde bunu hissediyorsanız, burada kalmayı istiyorsanız o zaman değerlidir bu eğitim zaten. O yüzden insanların bu öğrenmeyi öğrenme hikayelerini birazcık odaklanması lazım. Yani yazarak çalışmak lazım, not almak lazım. Benim mesela bir alışkanlığımdan naçizane bahsedeyim. Yıllardır, yaklaşık 10 yıldır her şeyi anımsatıcı olarak yazarım. Mesela pazar günü 11'de görüşmem varsa 11'de bir hatırlatma vardır. Hani hepsinin öncesinde bir hatırlatma var, hatırlatma var, hatırlatma var gibi. Hani öğrenmeyi öğrenmek de böyle. Dediğiniz gibi bir iki ayda insan istediği her şeyi öğrenebilir. Bugün ama büyük sorun var. Nereden öğreneceğim? Çokluk dünyası diyor bizim Acungil'le de yayınlarımız var. O da onun söylediği şey Mustafa Hoca'nın da çokluk dünyası diyor.
Evet.
Çokluk olduğu zaman sıkıntılar oluyor. O daha büyük bir, yani en az yokluk kadar sıkıntı.
Kesinlikle.
Değil mi? Öyle gözüküyor.
Bununla ilgili kısa bir örnek verebilir miyim bu çokluk meselesiyle ilgili? Şimdi bilginin kaynağı o kadar kritik bir hale geldi ki şimdi yalan haber dediğimiz şey en kolay ulaştığımız şey aslında.
Ne demek? Buyurun.
Yani örneğin mesela işte Herhangi bir kelimenin nasıl yazıldığı ile ilgili ekrana bir şey yazdığımızda önümüze çıkan sayfaların ilk sayfadakilerin çoğu alakasız konular. Yani sadece tıklanma adına, yani ben bazen direkt sona doğru geçip oradan arama yapmak istiyorum. Hani olay o kadar böyle popüler bir hale geldi ki yani televizyon dizilerindeki o reklam şeyi gibi garip garip şeyler oluyor. Çok çok doğru söyleniyor. Tamam, sosyal medya bizim için çok büyük bir şans ama hangi kanaldan öğrenme yapacağız? Biraz orası gerçekten çok kritik bence.
Burada yani veri gizliliği de tabii ki önemli. Hani Google kullanmak istemeyenler de duckduckgo.com sanırım. Hiçbir şekilde verilerinizi tutmadan sizin için aramaları yapabiliyorsunuz. Hani öyle bir şeyi de birçok yazılımcı da kullanıyor.
Süper.
duckduckgo.com olması lazım. Bir arama motoru Google kadar da iyi sonuçları. O yüzden böyle hani çünkü Google inanılmaz veri tutuyor sizinle ilgili. Siz ürün oluyorsunuz. O konular tabii başka konulara götürmüyor ama dijital yetkinliklere mi dönelim?
Kesinlikle.
Ben de böyle sizin haftaya bir sonraki haftaya bu konulara geçmiyorum.
Evet. Yani dijital yetkinliklerle ilgili mesela şeyi merak ediyorum ben. Biz gelecekte neleri ölçeceğiz? Mesela birkaç da onlardan bahsedelim. Dijital yetkinlikler olarak kişiler.
Şimdi çok önemli bir konu. Geçen yine hafta bir şirketle toplantı yaparken güzel bir soru sordular. Yani dediler ki HR scorecard var biliyorsunuz. Geçmişle ilgili datalar var.
Hı hı.
Bunlar oldu, şunlar oldu ve hedeflerin olduğu bir kart bu aslında. Bugün kütüphaneye gitseniz hala HR scorecard ölçümleme ile ilgili söylüyorum. Ölçümlemeyi sorduğunuz için hala o kitaplar var.
Hı.
Ama o kitaplar bugün artık yeni yazılan kitaplarla arasını yan yana koyduğunuzda içlerine böyle bir çevirsek birlikte sizle şu farkı görüyoruz. Birisi geçmişle ve bugünle ilgili bazen bir şeyler söyleyebiliyor. Bizim ilerideki neleri ölçecek dediğimiz şeyler gelecekle ilgili söylüyor. Yani bugün ileride İK ne ölçecek dersek herkes yıllık izin kullanım kaç kişinin ne kadar izin kullanacağını kişi bazlı olarak tahmin edebilecek. Çok kolay bu bu arada. Hani gerçekten. Ya da hangi insanın işten ayrılma olasılığının kaç olduğunu aynı böyle ücret durumları gibi yüzdesel olarak ana raporlarda görebileceksiniz. Yine bugün bu çok mümkün yapılabiliyor. Bizim eğitimlerde yapıyoruz bunu. Çok basit bir şekilde yapılabiliyor. Veri bulmak ve soru sormak orada önemli. Gelecekte bir de reçeteci analitik dediğimiz, yani geleceği bir tahmin edecek metrikler olacak. Kaç kişi işten ayrılacak? Yıllık izin ne kadar kullanılacak? Bu adam işten ayrılır mı? Bu adam hangi performansı gösterir? Daha işe alım aşamasındayken. Bunları bugün bile söyleyebiliyoruz. O yüzden geleceği bugün diyorum ben. O yüzden geleceğin metrikleri bunlar var. Ama bir adım üstüne de gideyim çok az. Orada da reçeteci analitik dediğimiz optimize edici şeyleri ölçeceğiz.
Evet.
Seneye benden 50 kişi ayrılacak. Şu şöyle şöyle olacaktan sonra şöyle bir şey. Gelecekte şöyle Bizim şeyi de söylüyoruz, hikayeyi de söylüyoruz. Yani ne yapacağız? Çözümü de öneren şu an veri analitiği metrikleri, KPI'leri oluşacak gibi gözüküyor.
Evet. Biraz da şeye bakmak lazım. Hani ya bu mobbing meselesi var ya, normal mobbing, işte insan kaynaklarında yaşadığımız mesele.
Evet.
Bunun bir de dijital boyutu var.
Evet. Çok güzel.
Bu dijital boyutu ile ilgili de ben senden bir şeyler duymak isterim.
Tabii geçtiğimiz haftalarda Ahmet Güzeltuna'yla Sabancı'nın eski çalışma ilişkileri direktörü, o da böyle bir hukukta yaşlı kurt dediğimiz böyle iyi ama böyle bilgili insanlardan biridir. Tavsiye ederim. Ahmet Güzeltuna'ya da bakın derim. Şimdi onunla bir yayın yapmıştık ilk geçmiş zamanlarda. Dijital mobbing gerçekten çok tehlikeli bir şey. Yani normal mobbingden ziyade mesela sessizlikle de yapılabilen bir mobbing. Normal mobbing de bu arada size günaydın denmemesi, bunun belli bir tabii ki yani kuralları var mobbinginde. Durağan değil, sürekli olması, bir kişi değil birkaç kişi tarafından çete demek zaten yapılması. Ama dijital mobbingle de ilgili gerçekten büyük bir farkındalık eksikliği var. Yabancı birkaç şirketten örnek vereyim. Yani yurt dışında da tam değil bu olay. Yine öyle bir uzmanla da bir görüşme yapmıştık. Şöyle, sizin mesela sessizlik yönetimi prosedürü var mı bazı şirketlerde? Buna bakmak lazım. Bunları mesela çalışan deneyimi açısından söylüyorlar. Diyorlar ki sen eğer sana cevap vermediyse, daha çalışan sormadıysa yöneticimden cevap alamadım diye bir başlık var yönetmelikte. İlk, yani online'da ama ilk ya okumuştur, uygun değildir, ya şöyledir, ya böyledir diye karar ağacı gibi çizdirmişler böyle insanları. Bu dokümanları da çalışanlara dağıtmışlar. Böyle aralarda çıkıyor, arka planlarda çıkıyor falan. O yüzden bir risk de yani her iş şu an online'da. Ofise dönüşler 1 Temmuz itibariyle çoğu şirket, 1 Haziran'da başlayanlar oldu. Yarı yarıya gidiyorlar şu an birçok şirket. 1 Temmuz'dan itibaren daha yoğun başlayacaklar ama bir online işi daha artacak.
Evet.
Dijital mobbinge de dikkat etmek lazım. Özellikle ben söylenenlerden ziyade sessizliklerin daha çok mobbinge neden olacağı ile ilgili de böyle küçük bir ters noktadan altını çizmek isterim. Bu noktada da ona da dikkat etmesi lazım hem şirketlerin hem de bizlerin, İK'cıların.
Hı hı. Ya şey aklıma geldi yine. Şimdi işte biz 11 Nisan'da yaptık. Ondan önce de senin bazı yerlerde yine sohbetlerin oldu. Bu hani korona süreci başladığında Mart'ın herhalde 10'uydu. İşte ilk vakanın çıkmasıyla beraber bir 20 günlük 20 günlük bir süreç yaşadıktan sonra yavaş yavaş artık herkes bilinçlendi ve ya işte hiçbir şey eskisi gibi olmayacak hikayesi başladı.
Doğru, doğru.
Şimdi sen bu 2 ayda nasıl bir değişim gördün?
Ve bu senenin sonuna doğru nasıl bir değişim görüyorsun? Yani iş dünyasıyla konuştuğunda ya bu kabullenildi mi gerçekten? Birçok alanda dijital anlamda farklılık yaratılması gerekildi, verinin daha önemli olduğu, iş çalışma şekilleriyle ilgili artık çok böyle devrim niteliğinde düşüncelerin masaya yatırılması konuşuluyor mu? Yoksa hala eski bakış egemen mi? Mesela merak ediyorum ben bunu.
Ya burada bir belirsizlik söz konusu. Şirketler o yüzden bu tip belirsizlik dönemlerinde geçiş dönemleri yaratıyorlar. Şöyle yani 15 gün.
Çok özür dilerim bu arada. Çok özür dilerim. Dijital mobbing için örnekler verebilir misiniz demiş arkadaşımız.
Tabii.
Ecem Hanım. Biz herhalde WhatsApp örnek olabilir değil mi? Mesela WhatsApp'taki o sessizlik.
Yani yazılan saatler, WhatsApp'tan yazılma saatleri, cevap alınmadığı halde tekrar yazmak insana. Ya bu neden olmadı gibi sık sık sorular sormak.
Tamam.
Bunların ama sürekli bir kere yazıp da hani ben buradan dijital mobbing davası açacağım falan demeyin sakın.
Tamam.
Bunun bir süreklilik, belli bir dönem, belli bir yasada dönemi yok.
Tabii tabii. Mobbing'in kendi kriterleri gereği doğru.
Tabii belli bir sıklıkla devam etmesi gerekiyor. Birden fazla kişinin de bu işe katılması gerek sessizliğiyle ya da bunu ilk kural şirketlerde de bir etik kurulu yaratmak. Ama oraya güvenmiyorsa işçi bunu dışarıya da yapabiliyor.
Hı hı.
Ben tabii hukukçu değilim ama bildiğim kadarıyla ve geçmişte yasal mevzuat müdürlüğü de yaptığım için oradan örnekler verebilirim.
Hı hı.
WhatsApp çok etkili. Zoom'da da keza hani toplantılarda sesinizin hani bir şey söylemeye çalışırken dinlenmemesi sürekli. Hani bir şey söylemeye çalışıyorsunuz yine olmuyor falan. Bunun için hani yani bir öneri de verelim. Olan durumu olduğu saat, tarihte ve nerede olduysa not almak gerekiyor. Buna kara kaplı defter diyoruz biz mobbingde.
Evet. Evet.
Böyle bir şeyle birlikte insanlar kendilerini en azından güvende hissedebilirler.
Hı.
Şimdi diğer sorunuz bir soru daha mı?
Ya kusura bakma.
Buyurun.
Ya kusura bakma kestim seni demin ama işte kullanıcı deneyimi önemli, önemli diyoruz ya, işte Ecem Hanım'ın da bu sorusunu kaçırmak istemedim.
Buyurun. Yok yok. Evet.
İstersen biraz evvelki konuya tekrar dönelim.
Tabii tabii.
Nasıl görüyorsun? Gerçekten bir değişim dönüşüm yaşanıyor mu?
Heh, şimdi hatırladım. Şimdi şöyle, şirketler belirsizlik döneminde bir geçiş dönemi yaptılar. Onlar da tam net kararlarını vermiş değil. Ama benim gözlemlediğim büyük şirketlerdeki, ki oradan sonra da küçük şirketlere yansıyor bu durum. Şöyle var piyasada, diyorlar ki ya çalışma saatlerini biraz azaltalım. Gerçekten bunu yapalım. Çünkü insanların şu anda evden çalıştığı zaman o yolda geçireceği 1,5 saat, 2 saat, üstüne bir de yok kahvaltı yapamamak, yok çayı hani evde ev rahatlığından sonra direkt bir geçiş yapmak çok zor olacak. O yüzden şirketler şu an 9.30'da başlatanlar var. 9'da başlatanlar var, 8'de saati. Böyle bir saat artı başlangıç saati. Bir saatte günün sonundan kesmeye doğru iyi şirketler, kurumsal şirketler böyle bir şey gidiyor. Diğer türlüsü zaten çok keskin bir geçiş olur. Dönüşte Yani şirketlerde en büyük yaşanacak sorun ekran yönetimi. Yani ne demek istiyorum? Çok fazla evdeyken ekranla, mesela aynı zamanda televizyon açıkken kişi orada toplantıya giriyor, sesini kısıyor. Aynı zamanda WhatsApp'ı açık, arkada Instagram açık. 7-8 ekranı aynı anda yönetiyor. Dönüşte bu mümkün olmayacak. Ben öneriyorum hani insanlara bunu yavaş yavaş kesin. Dönüşte böyle hani arka planda televizyon olmayacak. Hani çayı istediğiniz çay olmayacak falan, saat olmayacak, şort olmayacak falan, çok eksiklikler var.
<laughs>
Şirketler bununla ilgili çalışma saatleri bir kere kesinlikle kısalacak. Online'la ilgili büyük bir artış var. İşe alımla ilgili durdurmalar ve benzeri yapan şirketler var. Bu konuda hani önemli. Norm kadro analizlerini maalesef hani yapan şirketlerin daha yoğun olacağını göreceğiz.
Çok önemli.
Çünkü online'da da mesela Microsoft'un mesela bir aracı var, bilmiyoruzdur. Yani ben de mesela çok uzun süredir Microsoft araçlarını kullansam da çok geç öğrendim. Microsoft Workforce Analytics diye bir araç var. Ve sizin Excel'de ne işlem yaptığınızı eğer isterse işveren aslında alabiliyorsunuz. Hani ne kadar kaldı dakika falan gibi böyle araçları da var. Yani gerçekten ne kadar çalıştığınız ortaya çıkabilir. O yüzden de gerçek iş hayatında 3-4 saatlik bir çalışma maksimum. Yani 3 saat yoğun bir çalışmadır. 4 saat yoğun ama böyle direkt hardcore çalışmaktan bahsediyorum. O yüzden bu metot değişecek, bütçeler değişecek. Birçok şeyi değiştirecekler işverenler tarafından ama <clears throat> şöyle bir şey de mümkün maalesef. Yani bu kurumsal firmalar bu saatleri azaltsa da bu böyle evin tozlanması gibi diyorum ben. Evi mesela geldiniz pırıl pırıl yaptınız. Korona günlerinde ilk böyledir. Tertemiz ev. Ama korona günlerinde böyle biz duyguların üzerindeki şeyi de sildik. O tozu aldık. Böyle kendimizde bir yüzleştik.
Evet.
Ya çalışmak çok da anlamlı değilmiş. Hani biraz böyle hayatta başka şeyler varmış dedik ama bir bakıyorum şu an ev yine toz kaplamaya başladı mesela. O yüzden o toz yeniden geldikçe o ana gördüğümüz ilk sildiğimizdeki o evin güzelliği biraz ortadan kalkabilir. Şirketlerin üzerinde de bu kararlarında bu tozu maalesef biraz yansımaları olacak gibi. Yani böyle aradalar şu an.
Ya Emre, şimdi maalesef bizim gibi ülkelerde hani bu belki işte İsveç, Norveç gibi yöneticilerini dahi tanımadığımız, başbakanların, cumhurbaşkanının isimlerini dahi bilmediğimiz ülkeleri bir tek kenara bırakırsak, bizim gibi ülkelerde maalesef bir şeylerin yolunda rayında gidebilmesi için hep yukarıdan aşağıya bir çizelge söz konusu.
Doğru.
Özellikle yukarıdakiler ne düşünüyor? Yukarıdakiler buna yakın olacak mı? Çünkü yöneticilerin, firma sahiplerinin etkisi çok muazzam diye düşünüyorum. Sen ne diyorsun?
Ya şimdi şöyle, bu dijitalleşmenin etkisiyle birlikte bunu fırsat olarak gören yöneticiler de var. Ya gerçekten evden çalışabiliyormuşuz diye anket yapsaydık eğer Covid öncesinde, ya olur mu öyle şey, gelin ofise biz onu konuşuruz. Yolda aradığınızı düşünün genel müdürü. Ya böyle böyle bir konu var, bu konuda ne diyorsunuz genel müdürüm, böyle yapayım mı deseniz, ya gel şunu ofiste konuşalım derdi.
Ama bundan sonra fikri değişen genel müdürler, üst yönetimlerin ben olduğunu gözlemliyorum. Fikirden sonra zikir de değişiyor. Fikir yani davranışı da değiştiren bir şey ama bakalım.
Yani bizim ikna edemediğimiz yöneticileri korona ikna etti diyorsun yani.
Tabii ki bir virüs çok daha etkili tabii ki, değil mi?
Ya da firma sahiplerini.
Yani o yüzden geçen serotoninle ilgili bir şey vardı. Mutluluk hormonu vardı. Baktım yürüyor. Yani o yüzden en iyisi hareket de etmek bir yandan. Aslında ben ofislerin yani birazcık daha uzak gelecekte diyelim. Yani uzak gelecek dediğim artık böyle 100 yıl falan değil, 5 yıl sonrası içinden bahsediyorum.
Tabii.
Ofislerin biraz sinerjiye pek inanmam ama sinerji değil de böyle ortak bir şey, yeni bir ürün yaratma merkezlerine dönüşeceğini düşünüyorum. Yani haftada 2 gün gidelim. Bir gün sizinle birlikte mesela konuşalım. Ya İKAMİD'de ne yapılabilir? HR Analitik'te ne yapılabilir? Yeni proje ne olur? Bunun için belki sizinle bir araya gelip, tabii bugün sosyal mesafeye dikkat ederek, bir yazarak, bir toplantı odasında bir yerde çalışmak, bu şekilde olacak ofisler. Sonra eve döneceğim 4 gün. Yapmam gerekiyorsa onu yapacağım. Yani bu model çok mantıklı aslında. İşlerimizi alalım, işte pazartesi alalım, perşembe de gelelim. Ama diğer günlerde evimizden bu işlerimizi yapalım. Ve bu işlerle ilgili de artık arkadaşlar dijital ölçeceğiz gibi yapan şirketleri de göreceğiz gibi gözüküyor. Çok verimli bir model olabilir.
Ya işte burada da insanların şöyle kaygıları oluyor. Yani işsizlik meselesi var ya, giderek artan bir işsizlik de söz konusu. İşte bu kişilerin normal aylık gelirleriyle ilgili durumda hani yöneticilerin ya da firma sahipleri burayla ilgili nasıl bir reaksiyon gösterebilir? Maaşlar mı azalabilir? Hani çalışma saatleri farklılaşacak. Bununla ilgili de çok fazla kaygılar var insanlarda. Bunları da netleştirecek bir şeyler olmalı diye düşünüyorum.
Doğru. Yani burada da şöyle, yani 5 çalışandan biri maaşının %20'sini vermeye razı yapılan birçok çalışmaya göre. Yani benim diyor bir günümü azalt, maaşımın %20'sini al diyor. Yine yani geçinme zorluğuna rağmen böyle çalışmalar var. Çünkü insanların gerçekten yaşamadığı çok aşikar. Hani bunu hepimiz biliyoruz. Hele İK'cıların bunu çok iyi bilmesi lazım. Halbuki biz yaşatmamak üzerine bir İK üzerinden gittik bugüne kadar. Yani ne demek? Daha fazla geldikçe daha çok seviniyorsunuz mesela. Çalışan cumartesi geliyor, diyorsunuz ki bak Emre'ye bak cumartesi de gelmiş, yürü be diyorsunuz. Ama Emre'ye bak şu demek aslında, Emre'ye bak hayatı yok ya adamın demek. Ben bu ayrımı bakın Eczacıbaşı'nda çalışırken anlamadım. Yıllarca stajyerdim. Yine cumartesi gittim. Sabah ya bunlarda da tabii çok şey öğrendim. Proje olur çalışırsınız ama böyle uzun vadeli çalışmalar falan. Yani Almanya'ya giden arkadaşlara bakıyorsunuz hani büyük şirketlere size şunu soruyorlar. Yani siz mesaiye kaldığınızda bir sorun mu var? Niye kalıyorsunuz? Hani iyi misin falan, hani intihar mı edecek falan diye bakıyorlar size. Hani burada kalmadığınızda sen iyi misin diye bakıyorlar. O yüzden bu böyle birazcık kültürün de tabii ki, coğrafyanın ve kültürün de tabii ki burada etkisi var ama verimlilikle ilgili konulara baktığımızda işler çok kötü. Yani bir insanı uzun saat kalkmadan çalıştırmak, mesela bir IoT ile ilgili, nesnelerin interneti ile ilgili bir şirkette yayında yaptık.
Mesela orada mola destek sistemleri konuşuluyor. Yani hiçbir çalışanın ben gerçekten 1,5 saatten ya da 50 dakikadan fazla neyse, hadi 1,5 saat diyelim ilk aşamada, molasız oturmasını hem ergonomi hem kan dolaşımı hem damar sistemi, bağırsak sistemi, zihin sistemi, bu arada iş verimi de. Yani hiç neresinden tutarsanız tutarsanız bu adamın oturması şey yanlış. Mesela fütürist bir yönetici bize bir gün bir holdingde şöyle demişti. Ya ben sizin işte ya bana ayakta çalışabilecek masalar getirin. Hani ben oturmak istemiyorum. Oturmak dünyada kalmadı demişti. Amerika'da çalışmıştı o da yönetici. O yüzden böyle fütürizm değil de daha çok işe yarayan şeylerden biri de ayakta çalışmak olacak gibi gözüküyor. Yani bayağı değişecek iş hayatı.
Çok teşekkür ederim. Şimdi bir arkadaşımız sormuş, ismini tam olarak okuyamadım ama bu dönemde doğum nedeniyle uzak kalmış ve tazelenme adına diyor hangi kaynakları önerirsiniz diyor.
Şimdi yani kendi kaynaklarımı genelde önermiyorum ama bir yazı var. hranalitik.com'da bu iş zekası raporunu yapmayı bir şey katman atlatıyor insana. Yani zor olmadığını gösteriyor. O yüzden o yazıyla başlayıp başka kaynaklara da bakabilir ama Power BI ile bir iş zekası raporu yapmayı öğrensin. Ve bunu ilk etapta şirketteki eski dosyaları vardır kendisinde. Herkes alır gitmeden şirketten böyle bir dosya falan. Onlarla böyle bir raporlarını yapmaya çalışsın. Ve döndüğünde de şirketinde bunu göstersin. Bir toplantıyla, bir birebir görüşmeyle. Bu kariyerine bir ivme katacaktır bence. Yani raporlamayı ben bakın mobile taşıdım. Çok kolay. Bu arada 5 dakikada yapabilir. Yani zor kod mod bilmeye gerek yok. Sürükle bırakla yapıyorsunuz. Diğer konularda güncel alanları tabii ki takip etmeyi öneriyorum insanlara. Yani ben uzun süre Yargıtay kararlarını takip ettim. Yani bir şeyin gücü bence rutinden kaynaklanıyor. Almanlar bunu çok iyi yapar. Hayatınıza o rutini sokmak çok önemli. Yani mesela bilgi kaynakları bilmiyorum hanımefendi, beyefendi. Nedir bilmiyorum. Ama mesela benim uzun süredir ben mesela X gazete okuyorum mobilden.
Hı hı.
Söyleyeyim kendimden örnek. Ya dedim ki ben bunu okumayayım. CNN'in uluslararası alanına bakayım. Hani bilmediğimiz kelimeler falan oluyor ama şey yapıyoruz diyelim. Oradan beslenmeye başladım.
Hı hı.
Rutinimi değiştirmek çok zor oldu. Çünkü her gün, her sabah, akşam okuduğum gazete vardı. Değiştirdim. Bayağı bakış açım değişti yani hayatım. Hani anlatabiliyor muyum?
Değil mi?
Mesela yani Quora diye bir site var. Quora diye.
Evet, evet.
O siteden soru cevaplara bakabilir insanlar. Yani birazcık şunu çok geç anladığımı söyleyebilirim kendi adıma. İş hayatı için de bu. Farklı insanların çok iyi fikirleri olabiliyormuş mesela. Hani bu bilinen bir söz ama bunu anlamak ayrı bir şey, bilmek ayrı bir şey, anlamak ayrı bir şey. Bakın ikisi farklı. Ya bunu duymak ayrı, ikincisi anlamak Ayrı bir şey.
Evet.
İkincisi anladığımız uygulamak ayrı bir şey. Yani bu katman katman gelişen bir süreç. Birisi İK analisti alanında kendimizi nasıl geliştirebiliriz demiş.
Evet.
Evet. Yani burada dediğim gibi iş zekası raporu olmazsa olmaz. Analiz konusunda da SQL bilmeden olmaz. SQL'e de 6 saatinizi ayırırsanız temel bir SQL bilirsiniz. Mesela ben mentörlük çalışmaları da yapıyorum. Yani insanlar bir haftada SQL soldan join, sağdan join yazıp getiriyorlar bana yani. Bu kadar basit bir şey. Yani yeni bir dil, yazılım dilidir SQL. Çok temel olarak internetten aramalarla öğrenebilirsiniz. Datacamp.com'dan öğrenebilirsiniz. İK analisti pozisyonu önemli bir pozisyondur. Ama İK analisti pozisyonunun hani özel bir konu ama çok böyle arada kalmayın. Bir yöne de doğru gidin. Bence o yön aklınız business'a gitsin, teknik yetenekleriniz de IT'ye gitsin. Yani o arada sakın kalmayın. Yani arada kalan analistleri ben çok sevmiyorum. Sıkışıyorlar çünkü böyle ne oraya yaranabiliyor ne buraya. Uzmanlığınızı derinleştirmeyi naçizane öneririm size.
Çok teşekkür ediyorum. Fazla bir vaktimiz kalmadı. 5 dakika gibi gözüküyor ama 2 dakika kala herhalde haber veriyorum. Şimdi ben son olarak aslında şöyle de bir giriş yapmak istiyorum. Mesela bu tip sohbetler bir iki, iki buçuk ayda inanılmaz yoğun. Belki yüzlerce Zoom izledik, yüzlerce canlı yayın izledik. Ve birçoğumuz da bunlardan zaman zaman sıkıldık, yorulduk. Ama bence bir bilinirlilik ve algı için gerekiyor. Yani bu kadar fazla işte veriyi konuşursak, bu kadar fazla iş zekasını konuşursak ya da duygusal zekayı konuşursak herhalde birileri artık bununla ilgili önemini bir şekilde kavrayacaktır ya da bunlarla ilgili daha çok düşünmeye edecektir diye düşünüyorum ben. Yani bu yoğunluğun her ne kadar yorucu olsa da uzun vadede faydalı olduğunu düşünüyorum ben.
Yani bu şöyle, dünyadaki en büyük buluşlar Birinci Dünya Savaşı ve İkinci Dünya Savaşı'nda çıkmış. Aynı zaman artık insanlar şeyle savaşmıyorlar. Yani biraz petrol savaşı falan görüyoruz ama kültürel savaşlar olduğu bir kesin. Ya da bilgisayar savaşları var. Mesela geçen bir etkinlik vardı 3-4 ay önce. Birisi açtı, bir site var. Dünyada birbirine saldıran ülkeleri ama online'dan hacklemek için saldıran. Bakın öyle bir haritada yapmışlar. Sürekli onları gösteriyor bir site. Hatırlayamadım şimdi ismini. Yani artık savaşlar da bu noktaya gitti. Nereye getireceğim? Var olmak konusunu artık birini öldürmek falan tabii ki yani hiç hoş bir şey değil ama öyle bir şekilde var olup ya da yaşamayacaksınız. Siz dijital olarak varsanız artık varsınız. Yani o yetkinliğiniz varsa yoksa hani böyle bu akşam yayını izledim. Ya çok da güzel hani iyi şey de söylediler. Bazılarına katılmıyorum. Bu bir şey değil hani böyle olsa da olur olmasa da olur falan değil. Bu artık kesin. Hani çok kısa sürede görüyoruz zaten bunu. Yani dijitalleşme çok büyük bir kırılım 20 yıldır falan söyleniyor. Hani bakın bu Covid sonrasındaki bu etkiyle birlikte ve öncesindeki görünenlerle birlikte İK'nın elinde artık başka bir silah kalmadı. Sizin mesleğinizin kendi yedekleme planınızı kendiniz yapın diyorum ben. Ve sizin eksikliklerinizi şimdi belirleyin. Yani bu akşam, yarın değil bence. O yüzden dijital yetkinliklerinizde iş zekası, İK analitiği, bunlar neymiş? SQL diyormuş. Bir yazayım arayayım. Böyle başlıyor bu konu. Oturun ve bugün kendi yedeğinizi çalışın. Yoksa yarın sizin yerinize şimdi genç mezun hani programı yapıyoruz. Maalesef o adamlar yerleşebilir. Hani sizin yaptığınız saatlerce bir Excel raporunu 1,5 dakika bile sürmez bu arada. Yani otomatik yapacak. Bir kere yapacak ama bu arada. 1,5 dakikada sonra kendi yapacak sistem. O yüzden hani kendinize niye ihtiyaç var, işe de gitmenize gerek kalmayacak ama gelir kaynaklarımız da azalacak. O yüzden bu bir şey değil. Böyle öylesine bir şey değil. Bu bir İkinci Dünya Savaşı gibi bir dijital savaş. Buradan sağ çıkmak istiyorsak, iyi para kazanmak istiyorsak, iyi hissetmek istiyorsak bunları yapmamız lazım.
Kesinlikle. Çok teşekkür ediyorum. Yani son olarak bilmiyorum neler söyleyebiliriz. Öncelikle herkesi dinleyen arkadaşları, şu anda bizimle olan arkadaşlara çok teşekkür ediyorum ben. Biz ikamid olarak bu tarz sohbetlere devam edeceğiz. Sana da tekrar çok teşekkürler. Sağ ol, vaktini ayırdın. Bizimle beraber oldun. Sen son olarak ne söylemek istersin Emre?
Çok teşekkür ediyorum bana böyle bir fırsat verdiniz. İKAMİD'i de seviyorum. İyi bir dernek.
Estağfurullah.
Böyle kahvaltılarına falan da gitmiştik sosyal mesafe olmadan. Umarım insanlara, izleyenlere naçizane bir faydamız olmuştur. hranalitik.com'a bakabilirler, bncturkey.com'a bakabilirler. Onu da bizim dijital pazarlamacı söyleyin diyor. Onu da hani bakarsalar seviniriz diyeyim. Ama söylediklerimize bir daha baksın.
Ben de şeyi söyleyeyim.
Buyurun.
İKAMİD'de de üye olsunlar. <laughs> İKAMİD'e gelsinler. İnsan kaynakları çalışanları.
Değil mi? Güzel.
İKAMİD'de bulunsunlar çünkü herkese işbirliği yapmaya ihtiyacımız var. Çok teşekkür ediyorum tekrar sana. Ben iyi akşamlar diyeceğim. Çok teşekkürler. Sağ ol.
Peki, saygılar, çok teşekkürler. Çok teşekkür ediyoruz. Güzel sözler için de.
İyi akşamlar. Görüşmek üzere.
Çok sağ olun. Hoşça kalın. Saygılar.